Arkadaşlar bugün sizlerle içinde lezzet dolu olan paketini açacağız. Kolamızı çoktan açtım çünkü sadece bir tane paketteydi. Hiç eğlenceli değildi. Bunu içelim bir dakika. Hmm. İçiyoruz değil mi? Kolayı görüyor musunuz arkadaşlar içinde böyle. Neyse. Geldik diğerini açmaya. Aslında bir video çektim. Video durdu da o yüzden. İşte King modum. King menü arkadaşlar. Bu King menü.
Sen tek mi varsın? Kimse yok.
Kimse yok. Aa, arkadaşlar birisiyle konuşuyor. İçine şöyle bir göz atalım. Ay, arkadaşlar sadece patates ve hamburger var burada. Ama daha güzeli, daha güzel paketi yok arkadaşlar benimkinde. Daha güzel paketi var arkadaşlar. Acaba o McDonald's mıydı? Arkadaşlar bir günde McDonald's'ın paket açılımını yapacağım. Alalım buradan. Oh patatesimizi. Patates burada. Ee, içinde olmuş olan ketçap mayonezimizi de unutmayalım. Bunları hep beraber yiyeceğiz. Oh, son olarak hamburgerimiz bize özel. Hamburgerimizi de çıkarttık. Yeme saatimiz gelmedi. Neden? Çünkü oyuncağımızı bir kenarda bırakıp unuttuk mu acaba? Oyuncağımızı açalım. Ben çok hamburger yediğimden dolayı oyuncaklarım çok fazla var. Burger King'den. Evet.
Ya ben sen aslında
Öyle göstereyim size. Bunu böyle döndürüyorsun arkadaşlar. Benim tahminime göre. Yani ben de döndürürsün çünkü döndürülünce güzel olur. Arkadaşlar e, sizi sizden özür dileyerek sizi iki dakika şöyle bırakmayı yani bırakırsanız acaba üzülecek misiniz? Neyse hadi bay bay. Bunu açana kadar arkadaşlar sizle konuşurum. Yalnız değilsiniz. Yalnız değilsiniz. Açtım bile. Açtım arkadaşlar. Evet. O kadar da rahatsız etmiyorsunuz aslında. Galiba bunu mu döndürüyoruz? Yok ya, içindekini şöyle tutalım bir. İçindekini döndürüyoruz. Sizden olmasa ben rahatça döndürürdüm.
Öbürü de elli gigabayt.
İşte.
Yemeğe başlayacağım ben. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ben şu anda neredeyim? Tahmin edelim. Bu sesler aşağı göstereceğim ben. Antalya'da olanlar bilirler. Ben Burger, ay Burger King diyorum ya. Tabii ki de marka Antalya'dayım. Çok güzel manzarası var. Şuralardan da ay şuralardan hamburgerci var. Arkadaşlar siz de Burger King kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü Burger King kanalı gerçekten çok güzel bir kanal. Yani ve Burger King kanalı beni izliyorsa sana aboneyim. Sen de bana abone ol. Bay bay.